Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal Biyoloji Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz mitoz bölünme onuncu sınıf test altı bölüm testi dört arkadaşlar. Sayfa numaramız yirmi. Birinci sorumuza bakacak olursak aşağıda mitoz bölünme geçirmekte olan bir hücre gösterilmiştir. Bunun bölünme evresi ve sayısı, kromozom sayısı sorulmuş arkadaşlar. Bakınız şu kromozom bu kromozomlu, bu kromozom bu kromozomlu aynı boyda. Yani ikişer tane aynı kromozom var, iki N oluyorlar. Ve dört tane bakın gözümüz görüyor. dört sayısını bu şekilde eşlenmiş olarak bulmuş olduk kromozomlarımızı. Ve bu evre tam ortada bakın ekvatoral bölgede yan yana dizilen kromozomları gösterdiğine göre iki N dördün arkadaşlar metafaz evresini ifade eder. İkinci sorumuz, aşağıdaki farklı hücrelerin kromozom sayıları gösterilmiştir. Buna göre hangisi mitoz geçirebilir diyor. Arkadaşlar her türlü hücre mitoz geçirebildiği için cevap direkt Edirne. Fakat kromozom sayılarını da size söylemek istiyorum. Bakın burada üç farklı kromozom var. üç farklı renkte ve boyda. Yani hepsi bunların tek. N olmuş oluyor ve üç kromozom. Burada ise bakın ikişer ikişer sıralanmış bunlar arkadaşlar. O zaman iki N eşittir dört kromozom diyeceksiniz. Burada ise bakın üç tane aynı boyda kromozom var. Yani üç N eşittir üç tane kromozomun mitoz bölünmesini ifade edebilir. Dolayısıyla Edirne olarak cevabımız bulunmuş oldu. Üçüncü sorumuz mitoz bölünmesinin metafaz evresinde kırk kromatit bulunan bir hücre ile ilgili olarak. Şimdi metafazda eğer kırk tane arkadaşlar kromatit varsa bunlar kendini eşlemiş oluyor. İnterfazdan sonra zaten bakın bu şekilde bulunuyorlar. kırk kromatit demek arkadaşlar bir kromozomda iki tane kromatit olduğuna göre yirmi kromozoma tekabül eder. O zaman bunun profazında yirmi kromozom vardır ifadesi doğru. Anafaz evresinde ise bakın her bir kardeş kromatitlere kutuplara çekildikleri zaman her birisi bir kromozom olacağı için geçici olarak ne yapıyordu anafazda? Kromozom sayısı iki katına çıkıyordu. O zaman kromozom sayısının kırk olması beklenir. Ama bölünme sonucunda bakın kırk tane kromozom olsa da bakın yirmi kardeş burada, yirmi kardeş bakın burada artık her biri kromozomdu. Bölündükten sonra tekrar ne olacak arkadaşlar? Yavru hücrelerin kromozom sayısı tekrar yirmiye düşmüş olacak. Çünkü biz ne yapıyoruz? iki N eşittir yirmi kromozomlu bir hücrenin mitozunu yapıyoruz. Dolayısıyla bu arkadaşlar e, bölünme sonunda yine yirmi kromozomlu hale gelmiş olur. Cevap Edirne olarak bulundu. Gelelim, gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıda diploid bir hücreye ait olan mitoz bölünmenin profaz evresi gösterilmiştir. Diploid neydi? iki N arkadaşlar. Profaz evresi iki tane kromozom var aynı boyda, iki kromozom arkadaşlar. Bu şekilde profazdaki kromozom sayısını ve iki N olduğunu zaten bize vermiş zaten. Vermese de biz anlayabiliriz. Bakın ikisi çünkü aynı boyda görüyorsunuz. Buna göre bu hücrenin telofaz evresinde kromozom ve hücrenin durumu hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Telofaz evresinde bakın ne olacak? iki N iki Şu şekilde boğumlanmış olacak. Çekirdek zarları oluşmuş olacak ve gördüğünüz şu iki tane kromozom arkadaşlar kardeşlerine ayrılmış ve her biri bir kromozom olmuş olacak. Zaten bundan kopunca ne oluyor tekrardan? E, her birisi iki yani iki kromozomlu hücreye dönüşmüş olacak. Bunu da ifadeden görüyorsunuz zaten. C şıkkı arkadaşlar karşımıza telofaz evresi olarak çıkmış. Bu nedir? Metafaz evresi. Bu nedir? Anafaz evresi. Bu nedir arkadaşlar? Ee, bölündükten sonra artık iki yani iki olmuş. E, sitokinezden sonraki hali. Bakın bu olabilir mi? Bu homologlar kutuplara çekilmiş, çekilmiş arkadaşlar. Bu mayoza aittir. Bu mayozun birinin e, anafaz bir evresidir arkadaşlar. Neden? Çünkü homolog kromozomlar bakın kutuplara çekiliyor. Gördünüz mü? Kardeşler çekilmesi lazım mitoz bölünmede. Gelelim beşinci sorumuza arkadaşlar. Mitoz bölünme sonucu oluşan hücrelerle ilgili olarak hangileri doğrudur diye sorulmuş. D N A miktarları farklı olabilir mi acaba? Arkadaşlar D N A miktarları mitozla e, tamamen kopyalanma gibi düşünün. Bakın şu D N A kendini kopyalayıp bakın şu şekilde yanına kardeşini de yapıyor. Bakın bu parçalar daha sonra tekrar ayrılarak her birisi bir kromozom oluşturarak aynı şeyi kopyalamış oluyor. O zaman nasıl D N A miktarları farklı olabilsin? Böyle bir şey söylenemez arkadaşlar. Kromozom sayıları aynıdır. Evet, mitoz bölünme ile kromozom sayısı bakın aynı olan hücreler meydana geliyordu. Ama organel çeşitleri farklı olabilir demiş arkadaşlar. Bakın olamaz. Yani birinde mitokondri var, diğerinde yok. Öyle bir şey olamaz. Sayıları farklı olabilir sadece ama çeşitleri aynı olmak zorunda. O zaman yalnızdaki ne oldu arkadaşlar? Doğru olarak bulunmuş oldu. Altıncı sorumuza gelelim. Mitoz bölünme ile ilgili olarak hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bir canlının farklı dokularındaki hücrelerin bölünme hızı her zaman aynı mıdır arkadaşlar? Hayır. Farklı dokulardaki hücrelerin bölünme hızının her zaman aynı olduğunu iddia edemeyiz arkadaşlar. Bazı hücrelerimiz yavaş, bazı organlar bakın kendini çok hızlı yeniliyorlar. Dilimiz mesela, karaciğerimiz bakın çok hızlı bölünüyor hücreler arkadaşlar. Kısa sürede kendini toparlayabiliyor. O zaman her zaman aynı demek yanlış bir ifade olmuş olur. Farklı tür canlıların hücrelerinin bölünme hızı farklı olabilir mi? Evet, farklı tür canlıların hücrelerinin bölünme hızları da tabii ki de farklılık gösterebilir arkadaşlar birbirinden. Farklı yaşlardaki kişilerin aynı organlarına ait hücrelerin bölünme hızları da farklı olabilir mi? Olabilir. Yaşları farklı. Gençle ihtiyarın e, mitoz bölünme hızı bile farklı oluyor. Organlarındaki hücrelerin bölünme hızı neden farklı olmasın ki? O zaman cevap ne olur? Denizli olarak bulunur. Zaten bakın olabilir diyor. Kesinlikle ifade etmemiş arkadaşlar. Hani kişiden kişiye belki değişir ama bu farklı olma ihtimali var arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Denizli olarak bulunmuş oldu. Yedinci sorumuza geldik. Yedinci sorumuz.
Çiğdem bitkisinden elde edilen kolşisin adı verilen kimyasal bir madde iğ ipliklerinin oluşumunu engelliyormuş. Hmm, o zaman buna göre hangisi doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Eğer iğ ipliklerinin oluşumunu engelliyorsa kolşisin uygulanan bir hücrede interfaz gerçekleşse bile bölünme tamamlanamaz. Çünkü iplikleri ne yapıyor? Kromozomların kardeşlerinin kutuplara çekilmesini sağlıyor mitoz bölünmeleri arkadaşlar. O zaman bölünme ne yapamaz? Tamamlanamaz ifadesi doğru bir ifade olmuş olur. Kolşisin kanser tedavisinde kullanılabilir mi? Evet arkadaşlar, iplikler oluşumunu engelliyorsa bakın o hücrelerin bölünerek ço- çoğalmasını ne yapabilir arkadaşlar? Engelleyebilir. Kolşisin uygulanan hücrede sitokinez gerçekleşmeyeceği için e, çift çekirdekli hücreler oluşur demiş arkadaşlar. Şimdi sitokinezle ipliğinin bir ilgisi yok. Sitokinez e, bölünme. Sitoplazmada bakın bölünmesi arkadaşlar. İplikleri oluşsa da oluşmasa da bu meydana gelebilir. Bu kolşisin e, uygulanan hücredeki sitokinezin duracağı anlamına gelmez. Onun için cevabımız Bursa olarak bulunmuş oldu. Gelelim sekizinci sorumuza. Olaylar verilmiş, bunları yerine yerleştirin diye sorulmuş arkadaşlar. Bakalım kardeşlerin birbirinden ayrıldığı evre anafaz evresi. Kromozomlar hücrenin tam ortasına bakın diziliyorlar. Asker gibi yan yana geliyorlar. Metafaz evresi. Kromozomlar kromatin A'a dönüştürülür tekrardan arkadaşlar. Telofaz evresinde bu şekilde e, tekrar A'a dönüştürülüyorlar. Yani şöyle eşlenmiş kromozomlar ayrıldıkları zaman birbirine bakın şöyle incecik oluyorlar telofaz evresinde. Çekirdek zarı erir ve çekirdekçik kaybolur arkadaşlar. Bu da profaz evresinde meydana gelen bir olaydır. Tüm bunlara baktığımız zaman cevabımız arkadaşlar Denizli olarak bulunuyor. bir C demiştik. Evet, ikiye B demiştik. üçe D demiştik. dörde de A demiştik. Bakın evet, D şıkkı olarak bulunuyor arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuza bakalım. İnterfaz öncesinde X gram D N A'ya sahip bir hücrenin mitoz bölünmesine ait bir, iki, üç evrelerindeki D N A miktarları hangisine doğru olarak verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi profazda arkadaşlar interfaz artık S evresine kendini eşlediği için bakın interfazın evreleri vardı. G bir, S, G iki. Yani şuradan sonra artık biz X gram D N A değil iki X grama sahip olmuş oluyoruz. Profazda, metafazda, anafazda, telofazda bile hala iki X var arkadaşlar. Ne zaman ki bakın bu buradan böyle bölündü. Ne yapıyor? Tekrar bu X'e düşmüş olacak. O zaman profaz, metafaz, anafaz bakın şu arada kaldığı için bunların hepsinde artık e, D N A miktarı arkadaşlar iki X'e çıkmıştır. Cevabımız Denizli oluyor. Evet, hepsi iki X olan arkadaşlar Denizli seçeneğimizi bulmuş olduk cevap anahtarı olarak. onuncu sorumuza gelelim.
Kromozom ve kromozomun üzerindeki bazı bölgeler verilmiştir diyor. Buna göre hangisi doğru verilmiştir diye sorulmuş. Bir arkadaşlar bakın eşlenmiş kardeş kromatitleri ifade ediyor. İki göbek, bakın göbek kısmı arkadaşlar sentromeri ifade ediyor. üç ise bakın kinetokor bölgesi, iplikleri bakın buradan bağlanıyor arkadaşlar. Cevap Adana olarak verilmiş oldu. on birinci sorumuz. on birinci sorumuza bakalım. on bir ve on iki, son iki sorudayız. on bir. Biyoloji dersinde laboratuvarda insan vücudundaki hücrelerin mitoz bölünme evrelerini incelemek isteyen bir öğrenci hangisini kullanmalıdır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bölünebilen bir hücre arıyoruz. Mitoz bölünme yapabilmeli. Sperm hücresi zaten mayoz oluşturuyor. Bakın bir daha arkadaşlar mitoz veya mayoz geçirmez. dört beş gün sonra ölür. Sinir hücresi eğer döllenmezse. Sinir hücresi arkadaşlar hayat boyu mitoz geçiremiyor. Sadece anne karnına geçiriyor. Al yuvarlar çekirdeklerini kaybediyorlar. dört ay ömürleri var. Sadece her defasında karaciğer bunların yenilerini kırmızı kemik iliğe bakın dalak üretebiliyor. Yine çizgili kas hücresi arkadaşlar normal mitoz bölünme geçirmiyor. Endomitoz yapıyor. Çok çift, çok çekirdekli hale gelebiliyor. Hayat boyu bakın bölünmüyorlar. Ama insanın epitel doku hücresi arkadaşlar deride bakın bulunan epitel doku hücresi devamlı kendini ne yapabiliyor? Bağ dokuda da bakın bulunabilir. Yumuşak dokuda arkadaşlar mitozda kendini yenileyebilir. Cevabımız onun için Edirne olarak bulunmuş oldu. on ikinci ve son sorumuza bakacak olursak mitoz bölünmenin metafaz evresinde bulunan bir hücre incelendiğinde hangisi görülme, görülmesi beklenmez diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi metafaz evresinde artık çekirdek zarı profazda eriyip kayboluyordu. Bakın biz buna rastlayamayız. Ama metafaz evresindeki bakın bir hücrenin kromozomları şu şekilde tam ekvatoral bölgede bakın bu iki n iki olsun mesela. Ne olmuş arkadaşlar? Yerleşmiş. İplikleri var mı? Var. Kromozom var mı? Var. Kinetokor var mı? Bakın şu kenarlarından bağlanıyor zaten iplikleri. O da var. Sentromer göbek arkadaşlar. O da var mı? Var. Görüyorsunuz hepsi mevcut. Ama çekirdek zarı artık burada karşımıza çıkmaz. Çünkü bu ne yaptı? Profazda eridi, kayboldu arkadaşlar. Yok oldu. Cevap Adana olarak bulunmuş oldu. Evet arkadaşlar, testlerimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.